أولا جمعية إدف بدأت أعمالها المساجد الخيرية
İDDEF önce farklı camilerde Kur'an halkaları kurarak işe başladı. Yaklaşık on yıl önce başlatılan bu halkalar zamanla gündüz eğitim veren medreselere dönüştürüldü.
في جمعية إطار إدف يبذل قصارى جهده لتحقيق أهداف علمية كبيرة جدا.
Bir veya iki yıl bu şekilde devam ettikten sonra bu medreseler yatılı sisteme geçti.
أنا أود أن أشرح بعض أعمالنا تجاه العلم.
İDDEF belirli bir bütçe ayırarak yatılı medrese sistemine geçişi desteklemiş ve eğitimde büyük bir ilerleme sağlamıştır.
مثلا إدف تقوم
Bu yatılı medreselerde talebeler tüm günlerini ilimle geçiriyor, sabah erken saatlerden geceye kadar ders görüyorlar.
بتأسيس الحلقات القرآنية في مساجد مختلفة، ثم بعد ذلك هذه الحلقات القرآنية التي أسستها قبل
Bugün Etiyopya genelinde İDDEF'e bağlı beşten fazla yatılı medrese ve onlarca Kur'an halkası bulunmaktadır. Bu medreselerin müfredatı İDDEF'in eğitim birimiyle yapılan istişareler sonucu hazırlanmıştır.
أكثر من عشر سنة أو عشر سنوات هي حولتها إلى مدرسة النهارية، ثم استمرينا بهذه الحالة سنة سنتين، بعد ذلك تحولت هذه المدارس النهارية إلى مدارس الداخل.
Hazırlanan müfredat hem klasik İslami ilimleri hem de modern eğitim prensiplerini içeren güçlü bir sistem. Medreselerimizde eğitim Ehli Sünnet vel Cemaat çizgisine göre verilmektedir. Akaid derslerinde Eşari alimlerin eserleri, fıkıhta ise Şafii mezhebine ait kaynaklar okutulmaktadır.
إنما وصلنا إلى مدارس داخلية إلى مرحلة أننا الآن نقوم ببناء مدرسة الداخلية فيها كالمحاضرة، التعبير، وكذلك الأدب العربي، وهناك كذلك كتب تتعلق بالتاريخ الإسلامي، التاريخ الأموي، التاريخ العباسي، وهكذا.
Hadis ilminde öğrenciler önce İmam Nevevi'nin kırk hadisi ve Riyazü's Salihin ile başlar, ardından altı büyük hadis kitabını okurlar. Ayrıca hadis usulü, tefsir, nahiv, sarf, Arapça konuşma, edebiyat ve İslam tarihi gibi birçok alan müfredata dahildir. Öğrenciler bu ilimlerin tümünü öğrenerek İslam'a ve topluma faydalı bireyler olarak yetiştirilmektedirler.
والطلاب يدرسون هذه الكتب.